Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'dan yepyeni kareler geldi. Erkan Meric Hazal Subaşı'yla videosunu paylaştı ve yeniden sevgili olduğunu belirtti. Ve onlardan çok güzel sevgi dolu, aşk dolu kareler geldi. Birbirlerine sevgi dolu bakışları, birbirlerine olan samimiyeti fanlarının, izleyicilerinin gözünden kaçmadı ve onların yeniden sevgili olmasına herkes mutlu oldu. Arkadaşlar, Erkan Meriç Hazal Subaşı ile kendi videosunu paylaştı ve böylelikle sevgili olduklarını herkese beyan ettiler. Biz de buna çok mutlu olduk. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar. Hoşça kalın.